Herkese merhaba, ben Çiğdem. Bugün Çömlekçi Çarkı Öğreniyorum'un ikinci dersi. Bir önceki videoda ayna nasıl hazırlanır ve çamur nasıl yapıştırılır bunu öğrenmiştik. Bilgilerinizi tazelemek istiyorsanız bir önceki videoya göz atabilirsiniz. Bugün ise ayna üzerine yapıştırılan çamurun merkezleme kısmında hangi noktalara dikkat etmemiz gerekiyor bunları göreceğiz. Hadi derse. Ben çamurumu buraya yapıştırdım ve ellerimi ıslatıyorum. Merkezleme işlemimi de yaptım. İndir kaldır yapıyorum ve merkezliyorum. Ne kadar basit değil mi? İşte bu kadar basit değil. Aslında basit olabilir. Bunu bir bisiklet sürmeye benzetebilirsiniz. Zamanla siz de bunu bisiklet sürüyor gibi oturduğunuzda neyi nasıl yaptığınızı hatırlamıyor dahi olacaksınız ve otomatik olarak bunu yapıyor olacaksınız. Ama bunları öğrenmeden önce göstermem gereken bazı noktalar var. Şimdi bu indir kaldırı yaparken ellerimizin bazı destek noktaları var. Elimi temizleyerek size daha iyi gösterebilirim. Biz bu indir kaldırı yaparken öncelikle çamuru tabandan alıp yukarıya çekmemiz gerekiyor, değil mi? Bunu yapabilmemiz için de tüm elimi kullanıyor gibi gözüksem de elimin bazı aşamalarını yavaş yavaş kullanarak bu kısmı gerçekleştiriyorum. Yani elimizin tüm yüzeyini, tüm her tarafını kullanabiliyor olmamız gerekiyor. Ayrı ayrı parmaklarımızı ve elimizi bükerek, aslında bir nevi elimizi dans ettirerek, böyle söyleyebiliriz, daha doğru bir tabir olur. Dans ettirerek çamuru indirip kaldırıp merkezliyoruz. Başta biraz zor gibi gözükebilir ama zamanla dediğim gibi sizin için bisiklet sürmek gibi olacak ve bu kısmı çok kolaylıkla yapıyor olacaksınız. Tabii ki çamur büyüdükçe destek noktalarımız ve gücümüz çok çok değişiyor olsa da aslında yaptığımız çoğu şey yine aynı oluyor. Sadece bir miktar, belki birazcık daha fazla güç uyguluyor olacağız. Şimdi gelelim hangi destek noktaları kullandığımıza. Öncelikle böyle küçük bir çamuru ben hiçbir destek almayarak yapabilirim. Çünkü güç orantım buna uyuyor. Bununla doğru orantılı olarak kaslarım gelişmiş oluyor. Ama sizin daha gelişmediği için ve bunu geliştirebilmek için yanlış yapmamak adına bazı noktaları kullanmanız gerekiyor. Eğer bu noktaları kullanmazsanız ciddi sakatlıklara, sinir sıkışmalarına ve aşırı güç uygulamaktan dolayı fazla yorulmaya yol açabilir bu durum. O yüzden ne yapacağız? Öncelikle kesinlikle çarkımıza yanaşıyoruz. Yani çarkımızdan asla bu kadar uzakta iş yapmayacağız. Bu şekilde çok fazla eğilerek iş yapmayacağız. Çarkımıza yaklaştık.
Kesinlikle bacaklarımızdan güç almamız gerekiyor bu işlemde. Bacaklarımızdan, ayaklarımızdan, belimizden, kalçamızdan ve omuzlarımızdan kesinlikle güç almamız lazım. Bunun için de çarkın bu ağırlığından da yararlanmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Yanaştık. İki bacağımızla çarkı sıktık. Ve beni hiçbir şekilde oynatamaz bu şekilde. Şimdi ben yarı desteğimi almış oldum bile. İkinci destek ise yukarıda kalan üst kısmımı destekleyebilmek. Bu kısmı da destekleyebilmek için hafif eğilerek, öne doğru kamburlaşarak demiyorum. Hafif eğilerek yana eğilebilirsiniz. Yana eğilerek genelde bizim çarkımız, başta şunu söyleyeyim. Çarkımız saatin ters yönüne doğru döner. Evet, öbür tarafa da döner ama genelde öğretmeninizin size nasıl öğrettiyse, size bu işi öğreten kişi hangi tarafa doğru öğrettiyse o tarafa doğru yapmak zorundasınız. Ben saat yönünün tersine doğru, yani sola doğru dönen bir çark kullanıyorum. Bu yüzden de sağ tarafımı kullanmak zorundayım. Yani ben sağ tarafımdan iş yapmak zorundayım. Sağ tarafımdan yaptığım için de benim ince işlerim sağ tarafta, kaba işlerim sol tarafta. Şimdi bu yüzden de ince işi yapabilmek için kaba işte daha destekli ve omuzdan alabilmek için yukarıya, sağa doğru hafiften yana yatıyorum. Dediğim gibi çok öne çökmüyorsunuz. Hafif yana yaparak dizinizi bacağınızın üstüne buraya koymak zorundasınız. Ki burada bu döndüğü zaman sizin elinize vurup dışarıya atacaktır sizi. Bu gücü daha rahat alabilmek adına bu elinizi geriye itmemesi için arkasına ya da altına bir destek koymak zorundasınız. Bu destekte ya çarkın kenarı olacaktır ya da bacağınız olacaktır. Ya da döndürürsünüz kasık kısmından ileriye doğru iterek düzgün bir denge alabilirsiniz. Eğildim. Dediğim gibi öne doğru çökerek değil, yana doğru eğilerek bu dönerken beni burada ileriye atmasın diye bacağımı yasladım. Ve hiçbir şekilde buradan kurtarmıyorum. Eğer bu zor oluyorsa hafif eğilerek iki elinizle de yapabilirsiniz. Ama size tavsiyem sırtınızı mümkün olduğunca dik tutmaya ve düz tutmaya çalışın. Çünkü bu işlem bir süre sonra sırtınızı ve belinizi çok ağrıtacaktır. O yüzden de zaten hızlı da geçtiğimiz için bir süre sonra kendinizi dikleştirmek için uğraşın. Yana doğru eğildim. Çarkımı başlattım ve sıkıyorum. İndiriyorum. Ve bu işlemi yaparken dikkat ederseniz beni ileri geriye itememesi için de buradan destek alıyorum. Bunu yapabilmek adına eğer size uyuyorsa sol taraftan bu işlemi sol taraftan da yapabilirsiniz. Çok da zor değil.
Yani indir kaldırı sola da çevirebilirsiniz. Hiç problem değil ama indir kaldırdan sonra forma geçme işlemine geçtikten sonra muhakkak sağ taraftan işlem yapmak durumundayız ve bunu gelecekteki derslerimizde göreceksiniz. Ya da iki yandan eğildim, iki yandan sıkarak ve bakın desteklerimi alarak yukarıya çektim ve indirdim. Şimdi gelelim desteklerimizi aldıktan sonra, yani bacaklarım çarktan, çark sıkıştırdım, bacaklarım belden, belim sırtımdan ve omuzumdan her yerimden destek alarak ve kendimi bir nevi tüm gücümü çok kısa bir süreliğine buraya aktarmak için hafif kasma gibi düşünün. Felç olmuş gibi de düşünebilirsiniz. Kasarsınız, böyle kramp girdiği zaman da elleriniz kasılır, hareket edemezsiniz ya. İşte öyle bir sıkış düşünün ve böyle bir sıkışta kendimi sabitliyorum. Hiç oynamamak için odaklanıyorum ve ikinci odaklandığım yerse çamur değil ellerim. Eğer ellerinizi oynatmamak için odaklanırsanız çamurunuz da sabitlenecektir. Demiştik, elimiz bizim kalıbımız. Bu dönerken bizim elimize çarpıyor ve bizim elimizde şekil alıyor. Yani bu cansız. Canlı olan bizim elimiz. O yüzden de bu neden merkezlenmiyor derseniz sizin eliniz oynuyor demektir. Bu elinizi oynatmamak için her şeyi yapmanız lazım. Bu destek noktaları kabaca gösterilen ve kişiye göre değişen destek noktaları ama en başta yapılması gereken ve denenmesi gereken destek noktalarıdır. Siz zamanla kendi destek noktalarınızı muhakkak bulacaksınız. Bakın hemen girişime başladığım andan itibaren bacaklarımı kaldırıyorum. Çünkü destek almam gerekiyor. Çünkü çok fazla eğilmek istemiyorum ve belimi ağrıtmak istemiyorum. Bu noktada bacağınızın altına bir destek kaldırmak amaçlı yükselti koyabilirsiniz. Bu da sizin işinizi görecektir. Sıkıyorum ve kaldırıyorum. İşte bu noktada önemli olan kısma şimdi gelelim. Elimi yıkadım. Daha rahat gösterebilmek için. Şimdi bu noktada elinizi 3 parçaya ayırdığımızı düşünelim. 1, 2 ve 3. İlk başta en alt kasımızı kullanıyoruz. Çamurumuz yükselirken ikinci kasımızda birinci kasımızı birlikte kullanıyoruz ve daha da çıktığında tüm elimizin yüzeyini, yani 3 kası birden kullanmaya başlıyoruz. Geldim en tabandan sürüyerek en alt kasımı kullandım. Bakın tam burası.
Çamurum havaya kalktı. Tabandan kendini kurtardı. İkinci kısım olarak ikinci kasımı kullanıyorum. 1 ile 2. Ve bunu kullanırken parmaklarıma basıyormuş gibi gözüksem de aslında avuç içlerimle itiyorum. Çünkü avuç içimdeki yüzey daha geniş ve bileğimden daha rahat kuvvet alabildiğim için aslında gücü buraya veriyorum. Parmaklarım sadece destek oluyor. Ve kesinlikle ellerim kapalı, asla açık değil. Ellerinizi bütün bir palet gibi düşünün. Bir ördeğin ayakları gibi düşünün. Yüzerken nasıl araları böyle perdelidir. Çünkü hepsini birlikte kullanması gerekir. İşte bu noktada da bizim perdelerimiz maalesef olamadığı için parmaklarımızı birleşik tutuyoruz. Ve en alttan sıktık. Sonra orta ve çamurumuz sıkışıp yer bulamayıp kendini yukarıya attıkça biz de elimizin bütününü kullanmaya başlıyoruz. Bütününü kullandık ve gitgide sıkıyorum. Elimizi bunu yükseltirken kesinlikle bu şekilde değil. Bu şekilde değil. Asla böyle değil. Birbiri içerisine çarklı sistemi gibi girerek yapıyoruz. Ancak bu şekilde elimizi küçültebiliriz. Küçülme noktası bittikten sonra avuç içlerimizle iterek yukarıya çıkıyoruz. Çamur çıktıkça biz de kendimizi yukarıya atıyoruz. Bu işlemi yaparken aşağı kısmından çok sıkıp üstü kalın bırakırsak çamur elimizde kopma yapar, küçülür. Bunu yaparken yukarıya üçgen gibi, piramit gibi bir görüntü oluşturarak çıkmak zorundayız. Neden? Çünkü taban sağlam olup buraya yapışsın ve üstü koparmasın diye. Ve bu işlemi yaparken üçüncü kural da şu: en alttan elimizi sıktık. Düşünün ki 10 gücüyle başladık. Elimiz gücü 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yani gücümüz 10 gücüyle başlayıp 9, 8, 7 ve en son aşamada, yani en küçük ve en baskıyı az vermemiz gereken yerde 1'e kadar, yani 0 noktasına kadar getiriyoruz. Eğer bunu yapmazsak ya da 10'la başlayıp 8, 7 tekrar 10, 8, 6, 5 gibi eğer sıkma güçlerimizi ayarlayamaz, bir ileri bir geri gidersek bu yine yamuk yumuk olacaktır, yükseltemeyecek ve belki de koparacaksınız. Eğer gücünüzü çok ayarlayamaz, aynı güçte devam ederseniz kesinlikle çamurun üst kısmı elinizde kalacaktır. O yüzden de 19-8 diye elinizin kendi ayarı içerisinde gücünüzü yavaş yavaş geriletmeden kesinlikle yavaş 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 azaltarak yukarıya çıkıyoruz.
Yavaşça ayrıldım. Yukarıya çıktınız, yavaşça bıraktınız ve düşünün ki çocuğunuzdan, sevdiğiniz bir insandan ayrılıyor gibi düşünün. Çamurdan ayrılırken, çarktan ayrılırken her zaman bu şekilde ayrılacağız. Asla iterek veya hızla değil, yavaş yavaş bir kelebeği bırakıyor gibi. Şimdi gelelim indirmeye. Kaldırma işlemi bu şekilde. İndirme işlemi ise bu işlemin tam tersini yapacağız. Yani gücümüz 1'e gelmişti ya, bu sefer 2, 3, 4, 5 diye gücümüzü çoğaltarak inmemiz lazım. Çünkü çamuru indirdikçe küntesi büyüyor, ölçüsü büyüyor, güçleniyor ve sizi daha fazla itmeye başlıyor. Yukarı çıkarken küçüldüğü için daha az itiyor, siz gücünüzü azaltmanız gerekiyor. İndirirken de gücü fazlalaştığı için siz de gücünüzü çoğaltmanız gerekiyor. Yani bu sefer tam tersi. 1, 2, 3, 4, 5 diye gücünüzü çoğaltarak gideceksiniz. Bu noktada yapmamız gereken şey avuç içlerimizi kullanacağız. Kesinlikle. Dediğim gibi parmaklar değil, avuç içleri. Buraya oturttuk. Tam tepeden değil, tam yandan da değil. Hafif yandan merkeze doğru bastırıyor gibi düşünün. Dediğim gibi doğru noktayı bulursanız çamurunuzu tek elle bile indirebilirsiniz. Çünkü mantık şu. Bu dönüyor arkadaşlar. Bu sürekli dönüyor ve aynı noktaya geliyor. O yüzden siz hep aynı noktada aynı işlemi, aynı merkezleme işlemini yapıyor gibi düşünün. Aynı merkez noktasından bir işlem yapıyor gibi düşünün. Bu sizin işinizi hızlandırmak için burada. Yani bu sabit kalsaydı siz böyle böyle yapacaktınız. Ama bu dönüyor ve size her bir yüzeyi sürekli getiriyor. O yüzden siz sabit bir noktada uğraşacaksınız. Ve indiriyorum. Bu işlemi yaparken hafif yandan merkeze doğru dediğim gibi. Ama asla elimiz tek el çalışmıyoruz. Ben göstermek için size yaptım ve parmaklarım o yüzden açık görebilin diye. Ama aslında her zaman için parmaklarımız kapalı ve birbirine destek oluyor. Kaldırdım. İndirme işlemi yaparken hafif yandan merkeze bu iterken, bu aşağı doğru iterken yandan patlama yapar, taşmaları yapar. Bununla da onu yandan sıkıştırarak iki elimizin arasında aslında kumpasa olarak öyle diyeyim. Bunu sıkıştırarak aşağı doğru indiriyoruz. Bu tepeden merkeze, bu yandan parmaklar kapalı. Tam şu noktaya oturttum. Çünkü bu parmağımın bu oynama şekli tamamıyla demiştik ya, elimiz dans ediyor. Benim bunu dans ettirip çamuru avucumun içinde istediğim gibi yuvarlayıp aşağı indirmemi sağlıyor. Bastırdım.
Bakın tek elle bile şu tutuşla yaptım. Ama bunu tek elle değil çift elle yapın. Çok daha kolay olur. Bu kadar küçük çamuru evet kolay yaparsınız ama daha büyük çamuru asla tek elle yapamazsınız. Çift el muhakkak şart. Bu üstten yana doğru, ortaya doğru basarken bu da yandan sıkıştırarak aşağı doğru indiriyor. En aşağı geldiğimizde üstteki elimiz hafif yana doğru bir yay çizerek bunu yuvarlak hale getiriyor. Yani bunun tabanı tamamıyla bu şekilde düz değil. Eğer bu şekilde yaparsanız geri kaldırmak istediğiniz zaman ortası çökecektir. Ve bu çökme işlemi bunun içerisine hava almasını sağlayacaktır. Bizim istediğimiz ne? Bu çamurun içerisine asla ve asla hava sokmamak. O yüzden böyle olduğu zaman bir, ikincisi zaten tepsi gibi yapmayın. İkincisi hadi yaptık toparlayacağız dediğimiz noktada böyle oluştuğu zaman şu yandan basarak, bakın parmağımı oynatarak ayar yapıyorum. Ortayı yukarıya kaldırın ve ondan sonra tekrar iki yandan sıkıp kaldırın ve indirin. İndirip yana doğru kaydık. Çamurunuzu bir hamam kubbesine benzetin. Bu şekilde bir yuvarlaklık olacak. Çünkü daha rahat işlem. İşimiz hep yuvarlak döndüğü için her şeyimiz yuvarlak oluyor. O yüzden yuvarlak bıraktık. Aşağı doğru indik, elimizi kaydırdık ve en başa geliyoruz. En alt kaslara getirip en alttan sıkarak en taban kısmını da merkezliyoruz. Bu noktada eliniz kasılmış gibi düşünün. Eliniz kasıldı, hiç hareket ettiremiyorsunuz. Ve tam şu noktadan tam tabana baskı uyguluyorsunuz. Sıkıyorsunuz kendinize doğru ve elinizi sabit tutmaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi elim asla hareket etmiyor. Elim hareket etseydi eğer bu da salınım yapmaya başlardı. Ama elim hareket etmediği için kesinlikle sallanmıyor. Ve en alttan sıktım, bıraktım. Burada da 3 şansınız, 3 seçeneğiniz var daha doğrusu. 1, iki yandan gelerek tam alttan serçe parmaklarınızın buradan sıkarak ve üstten bastırarak şu şekilde görselini böyle gösteriyorum. Üstten bastırdınız, yanlardan sıktınız ve merkezlediniz. 1. İkinci seçeneğiniz indirdiğiniz zaman en aşağı indiniz ve bu benim çok sık yaptığım bir şey. Desteğimi bu noktada daha iyi alabiliyorum. En aşağı indim. Elimi hemen sağ elimi yukarıya çevirdim.
Bakın böyle indiriyorduk ya, hemen çevirdim. Bunu önden belimden güç alıyorum çünkü bu şekilde kalçamdan iterek ve üstten bastırarak elimde görüyorsunuz ki bir kaşık gibi tam oturuyor. Yuvarlak istediğimiz o formu asla bozmuyor. Ve bu elimde de alttan serçe parmağımın oradan bunu üstü tamamlıyorum. Üstten bastırıyorum. Avuç içimle itiyorum. Bunu da tam serçe parmağımın oradan sıkıştırarak ben bu şekilde merkezliyorum. Bir üçüncü seçeneğiniz ve yurt dışı videoları muhakkak izlemişsinizdir, görürsünüz. Şu. Bunu da tavsiye ederim. Evet, çok da şeydir. Bunu üstten basarken bunu yandan itiyorsunuz bu sefer. Bakın hemen ayağımı kaldırdım ve buradan itiyorum. Ama bunu yaparken şu istemediğimiz ortadaki çöküntü oluyor. İşte bunu yapmamak adına elinizi şöyle çapraz tutarsanız ve alttan yine serçe parmağınızın oradan sıkarak bunu merkezleyebilirsiniz. Yani bir indirdik, elimizi çapraz yaptık, iki yandan sıkıp tam ortadan şu şekilde hafif bastırıp avucumuzun şu yuvarlağından yararlanarak bir böyle merkezledik. İki şu şekilde getirerek merkezledik. Üç ise bu şekilde. Üç seçeneğimiz var bunu merkezleyebilmek için. Siz kendi adımınızı ve kendi merkezleme noktanızı bularak bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkese öpüyorum. Ben bunu merkezlemeye devam ediyorum.